İsrail bulunduğu coğrafyada tartışmalı yere sahip küçük bir ülke. Bu sebeple çevresindeki komşu ülkeler ve yakınındaki diğer ülkeler doğrudan düşmanları konumunda. Bu kadar tehlikeli bir konumda oldukları için de savunma birimlerinin kusursuz olması gerekiyor. Sadece saldırılara karşı koymak veya silahla saldırmak savunma demek değil. Eğer böyle olsaydı İsrail'in işi çok daha zor olurdu. Saldırıları önceden haber almak, düşmanlara karşı önceden önlem almak, düşman liderleri ortadan kaldırmak, düşman ülkeleri istikrarsızlaştırmak gibi faaliyetler silahla çarpışmaktan çok daha fazla şey kazandırır. Bunun için de oldukça iyi bir istihbarat örgütüne ihtiyaçları vardı. Mossad'ın İbranice açılımı İstihbarat ve Özel Operasyonlar Merkez Enstitüsü'dür. bin dokuz yüz ellilerde kurulmuş olmasına rağmen bin dokuz yüz doksan altıya kadar yönetim kademesi bile kamuoyundan saklanıyordu. Tahmini olarak bin iki yüz merkezi personeli var. Eski ajanlardan Viktor Ostrowski'nin iddiasına göre ise dünya çapında yirmi bin operasyonel, on beş bin de uyuyan personele sahip. Dolaylı olarak da beş yüz bin kişinin Mossad için bir şekilde çalıştığı tahmin ediliyor. Rivayet edilir ki her İsrail vatandaşı küçük de olsa Mossad için bir şeyler yapmıştır. Örneğin Dövüş Kulübü de dahil olmak üzere yaklaşık yüz yirmi filmin yapımcısı olan Arnon Milchan, Mossad için ajanlık yaptığını itiraf etti. Milchan, her şeyi ülkem için yaptım ve bundan gurur duyuyorum dedi. Mossad sadece İsrail devletinin güvenliği için çalışmıyor. Dünyadaki tüm Yahudilerin koruyucusu olma gibi bir misyonları da var. Zaten ilk önemli operasyon da bununla ilgiliydi. Daha İsrail kurulmadan önce işlenen bir suçun cezasını kesmek için bir Nazi subayının peşine düştüler. İkinci Dünya Savaşı'nda üç milyon Yahudinin ölümünden sorumlu tutulan Nazi subayı Adolf Eichmann'ı yakalayıp İsrail'e götürdüler. Savaştan sonra Avusturya üzerinden Arjantin'e kaçan Eichmann izini kaybettirmiş, bir fabrikada işçi olarak çalışmaya başlamış. Evlilik yıl dönümünde karısına çiçek alıp evine giderken Mossad ajanları tarafından yakalandı. Davası görülüp idam cezası aldıktan sonra İsrail Başbakanı'na mektup yazıp merhamet diledi ama kabul görmedi. İdam edildikten sonra cesedi özel hazırlanan bir fırında yakıldı ve külleri Akdeniz'in uluslararası sularına atıldı. Mossad ilk uluslararası çıkışını ise bin dokuz yüz yetmiş iki Münih Olimpiyatları sonrası yaptı. Münih'teki oyunlar sırasında Arapların Kara Eylül örgütü İsrail sporcuları kaçırdı ve en sonunda tüm rehineleri öldürdüler. Sadece birisi sağ, ikisi yaralı üç militan ele geçirildi. Bu olay sonrası Mossad, Tanrı'nın gazabı adını verdiği operasyonlarla Kara Eylül örgütünden intikam almaya başladı. Operasyonlardaki başarılar onlara prestij olarak geri döndü. Seven sevmeyen herkes bugün kabul ediyor ki İsrail çok güçlü bir istihbarat örgütüne sahip.
Uzmanlara göre Mossad'ın en tahmin edilebilir yurt dışı şubeleri İsrail elçilikleri. Elçiliklerde çalışan personeller ya bilinçli olarak teşkilata çalışıyor ya da bilinçsiz olarak teşkilat çıkarları için yönlendiriliyor. Eski ajanların itiraflarına göre Londra, Mossad için en önemli yurt dışı merkezi. Eski şeflerden Efraim Halevy yazdığı kitapta bu konuyla ilgili birçok itirafta bulundu. Bir Mossad Tarihi, Karanlıktaki Adam kitabı iki bin sekizde Türkiye'de de satışa sunuldu. Fakat tükendikten sonra yeni bir baskı yapmadı. Şu an sahaflarda ikinci el olarak bulunuyor. Efraim Halevy kitabında şu itirafları yaptı. Londra tarih boyunca en büyük gayri resmi operasyonlar için kullanıldı. Eğer bir Arap ajana ihtiyacınız varsa Londra'da bir mağazadan çıkarken o kişiyi bulmak Arap coğrafyasında bulmaktan daha kolaydır. Efraim Halevy şöyle devam ediyor. Yahudiler Mossad'ın kutsal olduğunu düşünüyorlar. İsrail devletinin çıkarlarını korumak için derin duygularla doluyduk ve neredeyse Mesih misyonuyla telkin edilmiştik. Çünkü Yahudi soykırımını görmüş kişiler bir daha böyle bir şey yaşanırsa buna bizim engel olacağımızı düşünüyorlar. Halevy ayrıca şunu da ekledi. Mossad aynı zamanda İsrail'in Gölge Dışişleri Bakanlığı'dır. İsrail Başbakanı'nın yaptığı tüm gizli toplantılarda organizasyonu sağlamak teşkilatın görevidir. Eski ajanlardan Gad Shimron ise verdiği bir röportajda Mossad'la ilgili bazı şeyleri itiraf etti. Gad Shimron, ordudan ayrıldıktan sonra başvuru yapan bin beş yüz kişiden sadece on kişi teşkilata kabul edildi. Benim gibi itaatkar kişiler işe alındı. Bize nasıl hırsızlık yapılır, nasıl adam öldürülür gibi normal insanlara yapmadıkları şeyleri öğrettiler. İsrail'in olduğu yer Avrupa değil, komşularımız İsveçliler ya da Norveçliler değil. Eğer tek bir savaş kaybedersek bu bizim sonumuz olabilir dedi. Özellikle Mossad'ın yargısız infazları dünyadan tepki çekiyor. İnsan hakları grupları iki bin altıda Mossad'a karşı büyük eleştiriler yönelttiler. İsrail bunun meşru bir savunma hakkı olduğunu iddia ediyor. Netflix'in yayınladığı The Spy dizisi son zamanlarda ilgiyi tekrar örgüt üzerine topladı. Dizi gerçek bir Mossad ajanının hikayesinden uyarlanmıştı. Ajan Eli Cohen Suriye'ye gidip yüksek mevkideki kişilerle arkadaşlıklar kuruyor. Sonrasında ise Savunma Bakanlığı'na baş danışman olarak atanıyor. Tüm bu sürede Suriye'nin bütün sırlarını ise İsrail'e rapor ediyordu. En sonunda Suriyeliler onun ajan olduğunu fark ediyor ve Eli Cohen'i asarak cezalandırıyorlar. Eli Cohen'in başına gelenlere rağmen gönderdiği raporlar bin dokuz yüz altmış beşte yaşanan Altı Gün Savaşı'nda İsrail'e çok yardımcı oldu. İsrail'in en çok korktuğu şeylerden biri de çevresindeki düşman ülkelerin nükleer programlarıydı. Birçok operasyonla Irak, Suriye ve İran'ın nükleer programlarına içeriden ve dışarıdan zarar verdi ve istikrarsız bir yapıya kavuşmasını sağladı. Özellikle bilim adamlarına karşı yapılan suikastler operasyonların en önemli ayağını oluşturuyordu. Mossad başkanları arasından Meir Dagan, düşmanların nükleer çalışmalarını sabote etmede en başarılı direktördü. Bu yüzden ona Gölgeler Kralı lakabını takmışlardı.
iki bin dört yılında Amerikalılar Suriye'de ilginç bir durum saptadılar. Çölün ortasında küçük bir askeri tesis olarak bilinen El Kibar'la Kuzey Kore arasında çok sık telefon görüşmesi yapılıyordu. Bu durumu Mossad'a rapor ettiler. Çalışmaya başlayan ajanlar bir Suriyeli bilim adamının peşinden Londra'ya gitti. Otel odasında bilgisayarını unutan bu bilim adamı olayla ilişkili biriydi. İsrailler bilgisayara trojan yerleştirdi ve tüm bilgileri çaldılar. Çok büyük şans ki bu bilgiler arasında El Kibar'la ilgili her detay vardı. Kuzey Kore ve İran'ın desteğiyle burası gizli bir nükleer tesis olarak inşa edilmişti. iki bin yedide Mossad havadan ve karadan yürüttüğü gizli operasyonla tesisi yok etti. Olaydan iki sene sonra Almanların Der Spiegel dergisi bizimle de ilgili bir iddia ortaya attı. İddiaya göre dönemin İsrail Başbakanı Ehud Olmert Recep Tayyip Erdoğan'ı aramış ve operasyonu Esad'a iletmesini söylemiş. Beşar Esad ise daha sonra böyle bir nükleer tesisin olmadığını ve İsrail'in de böyle bir operasyon yapmadığını söyleyerek olayı inkar etmiştir. Yine bizi ilgilendiren kısmına dönersek, operasyona katılan İsrail uçaklarından biri dönüşte Hatay'a boş bir füze tankı düşürmüştü. Mossad, Amerikan ve İngiliz istihbaratıyla sıkı ilişkiler içinde. Birçok uzmana göre bunların dışında en iyi ilişkilere sahip olduğu istihbarat kuruluşu ise Hintlilerin Interrav Teşkilatı'dır. Hintli ajanların bir kısmını Mossad eğitiyor ve bazı raporları da Mossad'la paylaşıyorlar. Interrav'ın istihbarat toplamakta en başarılı olduğu ülkeler ise Pakistan ve Çin'dir. Yahudilerin gizli servisler kurmasında İstanbul'da çok önemli bir yer tutar. Mossad'ın kuruluş çalışmaları Taksim'deki Mısır apartmanında başladı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa daha kendine gelememişti. Bu yüzden Türkiye ve İstanbul yabancı servisler için en güvenli çalışma alanıydı. İsrail Devleti'nin de kurucusu olan Ben Gurion, İstanbul'a yerleşen Ruven Shiloah'a emir verdi. Shiloah, Mısır apartmanının üçüncü katında bir ev tuttu. on sekiz Eylül bin dokuz yüz kırk sekizde bu evde imzalanan belgelerle sonu Mossad'a gidecek olan Yahudi gizli servisleri kuruldu. Mossad'ın tarihinde Yahudileri kaçırmak için tatil köyü işletme projesinden tutun daha birçok ilginç olay var. Ama bilinen şu ki bu teşkilat olmasa İsrail ayakta duracak güce sahip olamaz.